Selamünaleyküm arkadaşlar. Dünkü yaptığımız Brodway'ın conta değişiminde gene bir arıza çıktı. Şimdi tekrar yeniden söküp o arızanın giderilmesini yapacağız.
Haberim var.
Evet, kaldığımız gibi tekrar hava filtresini buradan söktük.
Sabahleyin biraz rahatsızım ya.
Aynı işlem tekrar yeniden yapacak arkadaşlar. Manifold contasında arkadaşlar gördüğünüz gibi manifoldun egzoz manifoldunda yanma var. Bu yanmadan dolayı silindir kapağında hasar oluşmuş. Sıfır conta taktığımız halde tekrar gene egzoz manifoldunda kaçak oldu. Şimdi dünkü taktığımız manifold contasının üzerine bunu da ilave yapıp çift conta atacağız. Arızayı o şekilde gidermiş olacağız. Veyahut da diğer bir şekilde de arkadaşlar silindir kapağını komple söküp rektefecide taşlatmamız gerekiyor. Ama o uzun uğraş olduğu için sadece biz şimdi çift conta atarak arızayı gidereceğiz. Arkadaşlar şimdi emme manifoldumuzun saplamalarını çıkarıyoruz. Evet, şu şekilde tam durdu. Arkadaşlar emme manifoldunun gördüğünüz gibi bu noktaları, bu silindir kapağının yüzey taşlanması gerekiyor. Ama şimdi yüzey kapağını taşlatmak bayağı zaman alacağından dolayı biz buraya eski çıkan manifold contamızı koyup yüzeyi aynı seviye orana eşitlemeye çalışacağız. Evet, şu anda iki manifold contasını birleştiriyoruz.
Devam.
Gördüğünüz gibi iki contayı, manifold contasını üst üste yaptık. Emme manifolduyla egzoz manifoldunun seviyesini aynı hizaya getirdik arkadaşlar. Şimdi tekrar yerine emme manifoldunu takıyoruz. Az şunu tutacağım şöyle. Emme ve egzoz manifoldumuzu yerine taktık. Şimdi saplamalarını yerine montajına başladık.
Arkadaşlar ilk defa başıma böyle bir olay geldi. Her şeyin bir ilki varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Egzoz manifoldun boğaz contası değişti. Boğaz değişti. Manifold değişti ama ses kesilmedi. Meğer silindir kapağının taşlanması gerekiyormuş. Onu da bu şekilde gidermeye çalıştık arkadaşlar. Tamam. Evet. Manifoldumuzu taktık. Şimdi karbüratörümüzü saplamalarını yerine takıyoruz. Yaklaşık bir 10 dakikalık işimiz kaldı. İnşallah bu sefer işlemimiz başarılı olacak. Sizin de bir gün başınıza bu şekilde bir olay gelirse işlem ya silindir kapağı taşlama olacak ya da çift manifold contası taktığınız zaman yüzeyi düzlemiş olacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi hava filtremizi de tamamen kapattık. Ya Allah ya Bismillah deyip bir marş yapacağız. Sen telefonu bana ver. Devam ediyor değil mi? Şap bir marşa bas. Ama gazı al, gazı al arabayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız şu anda gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Sadece bir gaz ayarı yapılacak, o kadar. Evet. Mükemmel. Arabayı şey yapsana, deviri 3000-4000'e getir. Bırak bakalım. İstop et. Şimdi marş bas. Tamam, bas. Bas, çalıştı. Gaz ver, gaz ver. Gaz ver.
Gazı. Bırak. Devir kaç bin? He? Devir binin üzerinde duruyor mu? Bir saniye.
Onu görmüyor, onu görmüyor.
Tamam. Gaz ver. Bırak. Bıraktın mı? Şimdi az gaz ver. Ver, ver, ver. Ver. Şimdi bir bakalım.
Geçti.
Ha?
Geçti. Ha, geldi yerine.
Tamam. O rölanti dalgalanması olur. Evet. Şu anda arabamızın manifold sorununu kökten çözdük arkadaşlar. Aynı zamanda gaz ayarımızı da yaptık. Şu anda gayet güzel. Elimize sağlık.